İkinci yarı başladı. İlk yarıda
Gel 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 Memo Memo.
Black Knight'ın bir sıfır üstünlüğü var.
Dön topa, dön topa. Genco, dön topa Cengiz. Hadi Ebu, hadi Ebu. Dön topa hey, dön topa. Hey, uyuma hey. İlk top bizde Memo.
Şimdi ileri doğru gönderdi Adem. Bir top geldi, kaleci başarılı Levent.
Rahat rahat rahat.
İsmail. Bir şut geldi Adem'den, out.
Evet Sercan neredesin? Sercan. Gel yaklaş.
İleri doğru bir top kafa. Cengizhan'dan taç.
Fazla maç topu var mı ya?
Nasıl hocam?
Fazla maç topu var mı?
Yok.
Yani bir de getirelim.
Ha yok hocam.
Abi topu alın.
Şimdi Levent ileri doğru gönderdi. Taç.
Bastır bastır bastır.
Adem. Adem uzaklardan yaşandı. Bir kafa geldi orada Ömer. Out. Ebon. Şimdi Mehmet. Mehmet içeri doğru göndermek istedi. Taç. Hebun. Hebun gidiyor. Hebun üç adımı da attı. Hebun gidiyor. Hebun. Savunmada Volkan. Kalede başarılı. Şimdi Adem ileri doğru gönderdi. Taç. Bu arada Volkan'da küçük bir sakatlık var.
Ebun demeseniz bu atacağım ha, yemin ederim kaleye vuracağım.
Şurada düşerse kırılıyor çünkü şeyi de bu başı. Volkan'da ayağında bir sıkıntı var. Bilek kısmında umarız çok büyük bir sorun olmaz. Volkan hala kalkabilmiş değil alt yerden.
Ebu! Ebu! Gel böyle abi. Gel böyle. Gel gel Genco.
Sıkıntı var. Bayağı sıkıntı var sanıyorum Volkan ayağında. Maça devam etmesi zor gözüküyor ama inşallah devam eder. Herhangi bir kötü sakatlığı yoktur diliyoruz. Volkan oyuna devam edemeyecek. Şimdi Vedat kaleye geçiyor. Black Knight takımında savunma oyuncusu Vedat normalde. Volkan'dan kaleyi devraldı. Volkan'a çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umarız en yakın zamanda tekrar sahalara döner.
Evet.
Şimdi
Kaleci geldi.
oyun tekrar başlayacak.
Hadi beyler, dön dön topa dön.
Selçuk. Cengiz Han bu sefer ayağına bastı. Saka ayağına sakatlık yaşıyor. Adem ayağına bastı yanlışlıkla galiba. Selçuk vurdu. Savunmaya çarptı top. Ali geçirmedi.
Gel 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 gel. Gel.
Cihan. Mehmet. Tekrar Cihan'a doğru bir pas. Selçuk. Cihan'la küçük bir darbe oldu orada. Şimdi ayağa kalkıyor. Sercan arkaya doğru Levent dokundu.
Ver şimdi Ebun. Ebun al ver. Şimdi
Ömer. Ebun arkaya doğru savunma. Mehmet, Cihan, İsmail aldı. Out.
Çık çık çık. Ver ver çık ver. Ver çık ver çık. Çık.
Adem ileri doğru gönderdi. Kaleci Levent'e kadar geldi top.
Yalnız söyle.
Oyun bu dakikalarda çok durdu sakatlık yüzünden. Şimdi İsmail yerdeydi. Ayağa kalktı yavaş yavaş.
Evet Memo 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 Memo. Memo.
Selçuk başladı. Ömer Salancı. Ömer kaleye vurmayı tercih etti ama.
Sakin sakin gel. Sakin. Gel buradan. Oyun süresi ne kadar?
Evet Can abi.
Adem ileri doğru gönderdi. Göğüs pası İsmail. Selçuk. Ebun şimdi aldı. Ömer Salancı. Ebun tekrar aldı.
Geldim oğlum.
İki kişi baskı yapıyor. Topu kaybetti Hebon. Şimdi hızlı başladı. Cihan arkaya doğru göndermek istedi savunma. İleri doğru bir şut. Cengiz Han'a avuta gidiyor top. Adem ileri gönderdi kafa. Mehmet. Mehmet geriye bir pas. Adem. Şimdi Sercan kontrol geriye gönderdi. Cihan. Cihan gidiyor. Cihan yapan hareket faul.
Yani ama dönen topları bırakmayın abi. Geri dönmesin bize.
İki kişilik bir baraj var. Cihan topun başında. Cihan kaleye vurdu. Çok az fark dışına gidiyor.
Çok güzel, gel geri, beraber dönüyoruz. Beraber dönüyoruz.
Levent hızlı başladı. Hebon. Hebon uzaklardan vurdu out. Adem ileri doğru gönderdi.
Gel gel geri Memo Memo.
Out. Şimdi Cengiz Han bıraktı Selçuk. Tekrar Cengiz Han almak istedi olmadı. Ömer Salancı şimdi sakatlandı. Dışarıda galiba Sotucu, alır mısın siz Ahmet? Ömer'e şimdi sol tedavi, tedavi uygulanacak.
Ömer abi var mı bir şey?
Ömer ayağa kalktı. Oyun tekrar başladı. Ebun. Selçuk. Geriye doğru gönderdi ama hatalı bir pas. Black Knight takımı taç atışı kullanacak. Sercan en geriye gönderdi Adem. Kontrol. Adem uzaklardan bir şut denemesi. İsmail dokundu. Şimdi Adem kafayı vurdu. Taç. Cengizhan pası taç. Cihan ileri doğru kullandı. Ömer Üsterman kontrol edemedi. Top biraz hızlı gelmişti. Out.
Yap uzun yap.
İleri doğru gönderdi.
Uzun yok, kısa kısa.
Kapalı orası.
Taç.
Ayak üstü ayak.
Şimdi Sercan bıraktı. Mert bırak Sercan. Cihan. Cihan çekti topu. Mert attı tekrar. Mert içeri doğru bir top Levent. Şimdi Cengiz Han kaleye vurdu Davut. Hocam isim öğreniriz hocam isim. Hocam kim girdi? Adem ileri doğru gönderdi. Bir top. Selçuk.
Git onda git onda git onda.
Selçuk gidiyor. Selçuk kaleye vurdu. Korner. Orta. Arka tarafa doğru İsmail vurmak istedi. Ali topun çıkmasını engelleyemedi.
Ömer Üsterman dokundu. Ali orada müdahale etti. Taç. Mert.
Sabri, Sabri git Sabri.
Sabri. Vedat. İleri doğru. Ömer, Üst, Ömer Sabancı şimdi Mert kafayı vurdu. Cihan, Cihan, Cihan vurdu Levent. İkinci pozisyon kaçtı gol. Ve hakem penaltıyı veriyor. Ömer Üsterman orada tamamlamak istemişti. Ali dokundu ve sarı kart geldi Ali'ye.
Bravo hoca. Bravo. Bravo.
Ve kırmızı kart.
Hadi beyler, hadi hadi.
İsmail kırmızı kart gördü.
Hocam niye iptal ediyor? Abi sen de çıkar.
Evet, kırmızı kart iptal oldu. beş dakika oyun dışı kalacak İsmail.
Hadi Ömer abi.
Şimdi penaltı kullanacak Black Knight takımı, skoru iki sıfır birler.
Olsun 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 istedi. İstedi istedi olsun olsun.
Ya hey, git ya. Niye buradasın hey? Hey.
Gol olacak.
Ömer kullanacak penaltıyı. Ömer. Ömer ve gol!
Ömer attı. Black Knight takımı iki sıfır yaptı maçı.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, dön topa. Hadi Black Knight, bravo Black Knight, bravo.
Oyun tekrar başladı. Şimdi Selçuk gitmek istedi. Sabri orada topu vurdu. Selçuk'un Mehmet'e bir sarı kart. Efendim hocam. Köprü altında hocam şey. Köprünün altında şey. Direkt otoban altında. Forumun orada. Konum direkt götürüyor hocam ama köprünün altında orada bir yer var. Forumdan forumdan çıktığın gibi düşün hocam. Forumdan çıkıyorsun. Çıktıktan sonra sağ tarafa doğru dönüyorsun. Ee, oradan böyle Çeşme yoluna doğru bir yol var. Otobandan gitmiş gibi. Orada hemen Hitap Spor Tesisleri yazıyor direkt. Soldan giriyor hemen içeriye doğru. Hitap. Ben sana arkadaş numarası atayım hocam. Sen onu arar mısın? Ben maçtayım şu anda. Hemen arıyorum. Veriyorum.
Abi bakın bakın bak oraya. Bak oraya.
Orta geldi kaleci.
Evet abi.
Vedat.
Murat adam niye almıyor Murat?
Şimdi hakem avantaj oynattı. Selçuk vurdu out.
Adem sakin Adem. Hadi dön. Oyna. Oyna. Hadi Mehmet. Dakika bende.
Bak çıktı, çıktı.
Oyna.
Adem vurdu. Eline çarptı Selçuk'un.
Biraz mesafe açsam diyorum ya. Abi kal çakalım.
Açıl abi, elinle kont yaptın müdahale. Oyna. Oyna.
Bravo Bilekler hadi. Hocam bak hocam. Tamam tamam bırak bizde hey.
Taç.
Bizde sakin bizde. Ver bana ben, ben de. Bırak abi sen. Bırak bana. Bırak. Selçuk abi.
Oyun duruyor. Ya Selçuk abi hadi. Acele etme. Bırak bırak. Sakin. Abi gelsene Selçuk abi.
Adem. İleri doğru gönderdi. Kaleci Levent'te kaldı top.
Geldim çizgiye.
Ebun. Arkaya doğru bir pas olmadı. Şimdi Ebun tekrar. Cengizhan. Cengizhan kaleye vurdu ve o Vedat. Yapılan hareket faul. Black Knight takımı serbest vuruş kullanacak.
Hocam hocam kendisi almış. Ya Selçuk abi gelsene. Gel geri. Oyna tamam orası Selçuk tamam oyna. Oyna.
Adem ileri gönderdi.
Bırak bırak yapsın.
Top direkt avuta gidiyor. Hebun. Hebun gidiyor. Hebun araya doğru gönderdi. Selçuk ve gol! iki bir oldu maç. Eserkent farkı bire indiriyor.
Hadi yaparız, hadi yaparız.
Selçuk Erten. Şimdi Mehmet. Mehmet kaleye vurdu avut. İçeri doğru bir orta, Vedat dokundu. Korner. Pas, savunma dokundu. Şimdi Ömer, Ömer Özterman.
Ver ver topu ver ver ver.
Faul.
Bravo. Hadi hadi. Dokuz varmış.
Mert abi.
Beyler, beyler, sakin. Beyler, sakin. Sakin. Hocam kaç dakika hocam? Ben de, zaman bende. Bir münakaşa yapma.
Mehmet şimdi içeri doğru gönderdi, top direkten döndü. Selçuk. Selçuk. Pası Ömer. Kaleye out.
Hocam, hocam. Hocam var mı hocam? Hocam var mı hocam? Havada bitecek, havada bitecek. Bir dakika hocam.
Şimdi Adem ileri gönderdi savunma.
Vur geçsin Sabri, vur vur.
Sabri, Ömer, Ali, Hebun.
Hebun, Hebun.
Hebun gidiyor. Hebun yapan hareket faul.
Gel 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 gel. Gel.
Gel abi, gel Ömer abi.
Adem.
Serbest vuruş kullanılacak şimdi. Eserkent'te Selçuk topun başında. İçeri doğru bir top Vedat dokundu. Ve maç bitiyor. Eserkent Spor bir, Black Knight iki. Diğer maçta görüşmek üzere. İyi akşamlar.